Nisan bin dört yüz elli üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın henüz İstanbul'a gelmediği zamanlarda son Roma İmparatoru on birinci Konstantin Dragezes Paleologos'un Megadükler toplantısında Katolik İtalyanlardan ve Haçlı'dan yardım istemesi vardır. Başbakan Megadük Lucas Notaras ve Ayasofya'nın son kardinali Giovanni Scolorio Gennadius, Roma İmparatorluğu'nun tarihçilerinden Kritovilos'un ve Andronikos'un anlattıklarına göre dedi ki, unuttunuz mu bin iki yüz dörtte yaptıklarını? Biz başımızda Latin külahı görmektense Osmanlı sarığını görmeyi yeğleriz. Osmanlı insan gibi davranır, vergi alır ama katletmez. Latinler katlediyorlar dedi. Bu sözlerden sonra tabii ki son kardinal Giovanni Scolorio Gennadius şehir dışında Ayate Odokos Pantokrator denilen Zeyrek Camii'ne, bugünkü Zeyrek Camii'ne sürgüne gönderildi. İşte o korku vardı. Romalıların hafızasında, Romalıların hayal ve fikir dünyasında tamamen o korku vardı. Bir önce gelenler Hristiyanlardı, Katoliklerdi. Bu zulmü yaptılar. Ya şimdi gelenler hem barbarlar, çünkü Türkler, hem Doğulular hem de kafirler. Hristiyanlar Müslümanlara kafir diyorlardı ve Fatih onlar için Deccal'in oğlu Şeytan Mehmet'ti. Fatih Sultan Mehmet Han cennet mekan. Arkamda görmüş olduğunuz bu güzelliği bize hediye eden Fatih Sultan Mehmet Han, Avrupalıların gözünde Deccal'in oğlu Şeytan Mehmet'tir. Şimdi o geldi. O bize neler yapar acaba diye birbirlerine korkuyla sarıldılar. Fatih Sultan Mehmet Han kiliseye girdi. Ellerini açtı ve Romalı tarihçi Krotovilos'un tarih kitabında anlattığına göre kardeşlerim dedi. Kardeşlerim, bundan sonra canımız bir, malımız bir, kanımız bir, şehrimiz bir. Can ve mal güvenliğiniz önce Allah'a sonra bana emanettir. Bu şehir hepimizin, bu şehri birlikte imar edeceğiz. Kardeşlerim dedi. Peki bu Fatih Sultan Mehmet Han'ın Roma başkenti İstanbul'da, Roma başkenti İstanbul'un halkına kardeşlerim diye hitap ettiği bu konuşmayı hangi dilde yaptı? Romalı tarihçilerin şahitliğinde söylüyorum, Yunanca yaptı. Zira Fatih Sultan Mehmet Han, Andronikos'un tarih kitabında anlattığına göre yedi dil bilen, on dokuz yaşında makine mühendisi olan Rönesans döneminin en parlak hükümdarıydı. İçeriye girdi, etrafa baktı, dedi ki ben cuma namazını burada kılacağım. Hazırlık yapın. İstanbul'un ilk belediye başkanı, ilk valisi, ilk kadısı, ilk büyük erkanı olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın da Edirne'deki Şehzade Mektebi'nde fıkıh hocalığı yapan, yani bugünkü anlamda hukuk hocalığı yapan Hızır Çelebi hesap etti. Hızır Bey Çelebi matematik profesörüydü. Astronomiyle ilgileniyordu. Sakallı, şalvarlı, cübbeli, sarıklı ama astronomiyle ilgileniyor. Matematik profesörlüğü yapıyor. Hesap etti. İstanbul'dayız. İstanbul'dan Ortodoksların kıblesi Kudüs'tür. Müslümanların kıblesi Mekke'dir. Kudüs ile Mekke arasında İstanbul'dan bakıldığındaki açı farkı beş derecedir. Bu açıyı buldu. Kudüs'e doğru olan kıbleyi Mekke'ye çevirdi ve bir Haziran bin dört yüz elli üç Cuma günü Fatih Sultan Mehmet Han'ın emri ile burada ilk cuma namazı kılındı. Şimdi soru, nasıl bir görüntü vardı? Bir makine olsa bir Haziran bin dört yüz elli üç Cuma gününe gitsek nasıl bir görüntü göreceğiz? Söylüyorum, kıyafetleri değiştirin ve etrafınıza bakın. İşte tam olarak böyle bir görüntü vardı. Zira Sultan Mehmet Han'la birlikte İstanbul'a giren on binlerce, yetmiş beş bin tane askeri var. Bunun on beş yirmi bini Hristiyan, elli bin insan burada aynı bugün olduğu gibi namaz kıldılar. Tarihe not düşelim mi? Bugün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Ayasofya-i Kebir-i Cami-i Şerif'in Danıştay'ın ismini söylemek istiyorum. Buradan ölümsüzleştirmek istiyorum. Vefa duygusu var. Ellerinden öpüyorum. Bana da selam söylemiş. Aleyküm selam. Bursalı bir matematik öğretmeni İsmail Kandemir yıllarca uğraştı. Müzeye çevrilmiş camilerin tekrar camiye çevrilmesine uğraştı. Kariye Müzesi'ni camiye çevirdi. Tam yirmi yıl boyunca arkamda görmüş olduğunuz Ayasofya Müzesi'ni camiye çevirmek için uğraştı. Ve onun vermiş olduğu mahkeme kararı Danıştay'da iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde görüşüldü. Savcının red e, teklifine rağmen hakim hakimlerin oy birliği kararıyla on Temmuz on Temmuz iki bin yirmi tarihinde halka açıklandı. Artık İsmail Kandemir'in açmış olduğu dava ile Ayasofya cami oldu. Cumhurbaşkanımız hiç beklemedi. Hemen o gece o genelgeyi imzaladı. Gündemde Ayasofya yokken, hiç kimse Ayasofya'yı konuşmuyorken sekiz Haziran'da Ayasofya'nın halılarının siparişi verilmiştir. Hayırlı olsun tweetini Türkiye'de ilk defa bu kardeşleriniz attı. Sevgili dostlar, bugün bu kalabalık Ayasofya'da ilk cuma namazı kılmanın mutluluğunu yaşıyor. Fatih Sultan Mehmet Han taht ahşap bir minare koydu. Sonra o ahşap minare yıktı. Bakın ağaçların arasından göğe doğru bir Müslümanın yükselttiği kelime-i şehadet parmağı gibi yukarıya yükselen tuğlalı kırmızı renkli minareye yaptı. Onun evladı Sultan ikinci. Beyazıt şu an buradan görünmeyen arkadaki minareye yaptı. Torunu Kanuni Sultan Süleyman öndeki minareyi, torunu üçüncü Murat arkadaki minareyi yaptı. İki minarenin mimarı Mimar Sinan'dır. Diğerleri dönemin mimarlarıdır. Fatih Sultan Mehmet Han'dan başka buraya hizmet veren var mı? Elbette var. Örnek vereyim mi? Sultan üçüncü Murat cemaat mahfillerini yaptı. Mihrabı kondurdu. Minberi yaptı. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde zorla bu ülkeden kovularak Malta'ya gönderilen Sultan Vahidettin Han'ın Ayasofya Camii'ne ne gibi bir katkısı vardır ki diye sormayın. Kendisini ve Yıldız Sarayı'nı korumakla mükellef dört yüz tane askeri Ayasofya'yı duydum ki Yunanlılar kilise yapacakmış, tepesine çan takacakmış, haç takacakmış sözünden sonra kendisini korumakla mükellef olan dört yüz askeri ben ölürüm ama Ayasofya sağlam kalsın demiş. Kendisini ve sarayını korumasız bırakmış. dört yüz güvenlik görevlisini Ayasofya'ya Yunanlı sokmamak üzere buraya göndermiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.